Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bir yayınıma daha hoş geldiniz. Ben Sinan, Gala Manşet'te. Bu yayınımda da size iki maç değerlendireceğim. Hafta sonki Antalya maçını atlamıştım. Başakşehir maçını da bekledim. Yani orada gördüklerimi burada da görürsem beraber bir e, yorum yapmak istedim. E, kendimi tekrar etmek adına. E, bu da e, ne yaptı? Bu yayını size gerçekleştirmemi sağladı. Bu arada inşallah herkes afiyettedir, iyi de iyidir, buralardadır. Ee, çok enteresan şeyler oluyor e, son birkaç gündür. Bu bahis iddiaları, isimler, onlar, bunlar, şunlar falan filan derken bir de bir divan geçirdik. Açıkçası divanı da biraz bekledim. Divanda çok güzel konuşmalar oldu. Başkanımız biraz e, eleştirileri dinlemeden e, hemen sıcağı sıcağına hatiplere cevap vermeye başladı. Birkaç zamandır yapıyor bunu ve bunun e, maalesef hiçbir yönetimdeki e, yanındaki işte ikinci başkanı, ne bileyim işte oradaki olan değerli yönetim kurulu üyeleri tarafından da maalesef engellenmediğini görüyorum. E, kürsüye çıkıp evet doğru, doğru değil yaptım demek e, doğru olmuyor o zaman da. Yani kabul etmiş oluyorsun bir nevi yapmaman gerektiğini. Yapma başkanım ya. Bir dinle. Yani bir dinle orada insanlar ne anlatıyor, ne diyor, ne demeye çalışıyor, ne ima ediyor. Yani e, muhalefeti konuşturmayan iktidar partisinin e, meclisteki kişileri gibi davranmanın bir mantığı yok. Bu Galatasaray'ımıza yakışmaz. E, tabii burada maalesef divan başkanımızın da sağ olsun e, değişik konuşmacılara yol verip onları susturmayıp konu dışında kendi P R'ları için Twitter'da üç beş tane e, videoları paylaşılsın diye böyle e, popüler e, konuşmalar yapanları susturmuyor. Onlar istedikleri kadar konuşuyorlar. Ama e, Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili dertlenenlere e, aynı hassasiyette, e, aynı boş vermişlikle diyeyim davranılmıyor. E, sonra da kendisi kızıyor. E, bir de fırça koyuyor. Bunlar kanser hücreleridir diyor. Bunlarla e, ne diyelim işte e, baş edeceğim, mücadele edeceğim diyor kanımın son damlasına kadar diyor. Bunları yok edeceğim Galatasaray'dan diyor falan. Abuk sabuk konuşmalar. Hani hiç Galatasaray etiğine, kültürüne, adabına yakışmayacak işler. E, bu bırakın yani insanlar konuşsun, konuşmaktan bir zarar gelmez. Bir kendini ifade etsin önce, bir anlatsın derdini de. Ya ondan sonra bakalım bakalım e, bu adam ne diyor? Sen de çıkar dersin kardeşim senin gösterdiğin gazete küpürü yalan, senin verdiğin haber yalan, senin bu tablon yalan, senin bu söylediklerin yalan veya eksik veya şu veya bu. Yani sonuç itibariyle kimse o hatibi dinlemiyor günün sonunda.
Başkanın konuşmaları giriş, başkanın konuşmaları final. Buralar dinlenir. Bunun dışında dinlenen şey çok azdır. Ha, Twitter'da paylaşılacak da öyle olacak da böyle olacak da ey yavrum ey. Ölme eşeğim ölme. O başka bir zamanın işi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden başkanıma e, bu seçim arifesinde bilhassa daha sakin olmasını, eleştiri olacak. Galatasaray'da eleştiri bitmez. Eleştiri hep olmuştur, hep olacaktır. Bu bitmi, bitmeyen bir şey yani. Bitemez yani. Bu bittiği an zaten Galatasaray sıradanlaşır. Galatasaray diğer kulüplerle e, aynı e, maalesef duruma evrilir yani. Anlatabiliyor muyum? O olmayacak bir şey. Bunun için de lütfen değerli başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, başkanı gaza getirmeyin. Dinleyin. Ondan sonra e, notları toplayın. Başkanın önüne koyun. Başkan da desin ki ya tamam anlıyorum. E, siz olaya bu açıdan bakıyorsunuz. Yanlış bakıyorsunuz. Doğru bakıyorsunuz. Zaten her başkan her divan konuşmasında yaklaşık on ikidir. İşte adanın ayakları, adanın üstünü yaptık. Orayı ettik, burayı yapacağız. Buraya spor kompleksi yapacağız. Kemerburgaz'ı yaptık. İki saha daha yapacağız. Onu yaptık, bunu daha yapacağız. İşte Mecidiyeköy projesi var, o var, Riva var. Ee, işte ne bileyim Florya olacak. Hep aynı şeyler. Yani ilk yirmi dakikalık ya da ilk on dakikalık konuşması copy paste şeklinde gidiyor. Sonra bunu söyleyince de kızıyor. Diyor ki e ben size e, başka... Arkadaş, Galatasaray inşaat kulübü değil. Tabii ki de yaptıklarını anlatıyorsun. Ama yani bir anlattın, iki anlattın, üç anlattın, dört anlattın. Ee, çok enteresan yani. Bitmiyor o anlatılar. Ee, hep aynı şeyleri tekrarlama. Mesela başka şeyler yaptığında anlat. Ne bileyim Galatasaray e, basketbola şöyle bir yatırım yaptı de. Yani illa bu yatırım e, binasal olmak zorunda değil. Anlatabiliyor muyum? Yani başka şeyler de yapabilirsin. Anlatabiliyor muyum? İşte antrenör getirmek de bir yatırımdır. Genç transferi yapmak da bir yatırımdır. Futbolcu yetişmesi için e, bir şey yapmak da yatırımdır. İşte bir sponsor da yatırımdır. Getirdiğin sponsorlardan bahset. Bulduğun paralardan bahset. Onlardan da bahsedemiyorsun çünkü o isimler de bu sefer senin karşına eğer reputasyonu kötüyse kötü olarak çıkıyor. Ee, ne diyeyim yani illa her şey inşaat değil. Ee, teknik adam getirdim de. Ee, buranın başına bunu getirdim. Buraya şu yöneticiyi atadım. Ee, evet burada bir saha yapacağız ama bu sahayı atıyorum şu Amerikan firmasıyla ya da şu Avrupa firmasıyla yaptıracağım. Böylece hem maliyeti düşüreceğim hem üç yüz altmış beş gün kullanılabilir hale getirecek bir proje ürettireceğim gibi gibi e, bir sürü bir sürü bir sürü bir şey Yapabilirsin. Galatasaray Spor Kulübü sadece inşaat yaptığını anlatan bir e, başkandan mutluluk duymaz günün sonunda. Dursun abi. Bak abi aileden gelen bir şeydir. Abi. Yani kanından canından büyüğündür. Anlatabiliyor muyum? Başkan sıfatı evet. Başkan makamın sıfatı. Dursun abi ben liseli olduğum için liseden benim büyüğüm abi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden abi demeyi tercih ediyorum. Dursun abidir o benim için. Yani abi aileden biriyim yani. Biz ailedeniz. Aileden birisiyle konuştuğum için ona abi olarak hitap etmem, başkan olarak hitap etmemden benim için daha yüce. Evet, Galatasaray camiasının belki başkanı ama ben abilik kavramını daha yüce görürüm bu anlamda. Neyse uzatmayalım efendime söyleyeyim. Değerli başkanıma bu e, yönetim kuruluna bu yönetimle ilgili konuştuğum için kuvvetle muhtemel velileri tarafından dinlenecek ve gideceği için gönlüm rahat. Benim ne demek istediğimi gayet iyi anlamıştır. Ee, çok tecrübeli. O tecrübesini divanlarda e, o kişilere karşı biraz daha sakinlikle korursa bence her şey daha iyi olacak. Çünkü günün sonunda onun ekibi o kişileri e, arayacak, konuşacak, onlara haber gidecek. Bize oy verir misin abi, bizimle beraber olur musun diye. Ha e, diyebilirler ki ya kardeşim biz onlardan oy alamayacağımızı biliyoruz. Biz onlarla konuşmayız falan. Bu da yanlış. Hiç öyle bir şey yok. E, Galatasaray Spor Kulübü her zaman herkesle e, bence konuşmalı. E, bunun dışında efendim gelelim maçlara. E, bu arada tabii kulüp başkanlarının, futbolcuların e, yani sürekli içeri alınması, hakkında dedikodu çıkartması, bazı haberlerin e, teknik direktörümüz tarafından, ya teknik direktörümüz fotoğrafıyla e, servis edilmesi falan, bunlar çiğ şeyler. E, Galatasaray Spor Kulübü taraftarı da, taraftarlarımız, yani biz, ben de dahil olmak üzere hepimiz bu konuya gerekli cevabı verdiğimizi düşünüyorum. E, daha da vereceğiz. Galatasaray'ın bam teline basmasınlar, altında kalırlar. Öyle üç beş tane zibidi e, taraftarın yönettiği e, sayfalar hiç kimseyi mutlu etmez. Günün sonunda sizi ve o gazeteyi de mutlu etmez. Altında kalırsınız. bin dokuz yüz beşte yani on dokuz sıfır beşte özür dilemek zorunda kalırsınız. Yani portakalı soydum, başucuma koydum, yaptırtmayın insanlara. Yapar Galatasaray. Evet, Antalyaspor maçına gelelim. Antalyaspor maçı e, dediğim şeydi yani be, be, zor bir maç olarak gördüğüm bir maçtı açıkçası. Yani hemen e, şöyle fikstüre baktığımızda e, Avrupa Kupası'ndan e, şöyle bir dakika, Antalyaspor on üç on ikide oynadık. E, dokuz on ikide yani on dört gün öncesinde Monaco'da Monaco'ya mağlubiyetinden sonra e, ve çatlak seslerin çıktığı bir dönemde Okan Buruk'a büyük eleştiriler varken, takım da yorgunken ve o kadar yol kat edip gelecekken iki deplasman üst üste e, dedim ki yani zor maç. Antalyaspor'un e, bakalım bize neler yapacak, neler olacak, şudur budur falan filan derken e, valla maçı iyi başladık.
Tahminimden daha iyi başladık. Ee, kadro değerimizin tabii iki yüz dört milyon olması ve onların on dört buçuk milyon değerli bir kadro olması hiçbir alakası yok. Hiç inanın yani hiç öyle bir şeyle alakası yok. Ee, bizim e, Yunus'un yani bu kadar erken dönmesini beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim, e, fıtık ameliyatından. Ee, Barış Yunus, Sané, Osimhen hakikaten e, burada Yunus'a ve Sané'ye ayrı bir parantez açmak lazım. Sané Yunus'la beraber inanılmaz bir performans gösterdi. Ve e, anlatmaya çalıştığım, özlediğim, istediğim, e, doğru atak yapan Galatasaray'ı gördüm dönem dönem. Yani doğru kontralara çıkan, doğru ataklar yapan ama e, bu tabii maalesef gene sabun köpüğü. Yani ilk on beş yirmi dakika bu böyle bir devam ediyor. E, ondan sonra işin şekli değişiyor bir anda. Niye öyle oluyor açıkçası ben de bilmiyorum ama hakikaten işin şekli değişiyor ama e, golü erken bulunca, yani daha doğrusu iki golü de ilk on dakika gibi e, ilk on dakika içinde bulunca e, yani birini Leroy Sané ki bence o maçın kahramanıydı. Yani defansta, ortada, ileride, hücumda topu alması, etmesi, gitmesi, tutması, oyunu açması, kontra ataklardaki organizasyonu falan ben müthişti yani. Çok beğendim. Ee, Antalyaspor'un çok eksikleri vardı. Yerleşim anlamında, bizi kontrol anlamında, sağ parselizasyonu anlamında, kaleci anlamında hakikaten e, bayağı eksiklerdi yani. Ve bu eksiklikten dolayı da biz ilk on bir dakikada zaten ikiyi yakaladık. Daha sonra e, otuz birinci dakikada e, hemen bir değişiklikle buna karşılık verdi Erol Bulut. E, Hüseyin Türkmen, Mario Dario Saric değişikliği oldu otuzda. E, Hüseyin de bildiğim kadarıyla bayağı sinire gitmiş içeri, küfe kafirle. Önemli değil. Sonra ikinci yarının başında hemen Osimhen'le daha bir gol bulmamızla beraber e, maçın üç bire gelmesi iyi oldu. Zaten ondan sonra ben duracağımızı biliyordum. Yani altmış ile doksanıncı dakikalık o yarım saatlik periyodu biz bir gol yiyerek bitirirsek öp başına koy diyordum. Çünkü akın akın gelmeye başladıkları bir andı. E, o yüzden e, şaşırmadım açıkçası. Orada oyun dengelendi. Hatta oyunu dönem dönemde e, şeye bıraktık. Nasıl diyeyim ben? Rakibe bıraktık. Neden böyle oldu? Çünkü Yunus yoruldu. Yunus'un yerine Mario Icardi oyuna attık. elli yedide. altmış yedide iki değişiklik yaptık. Sara ile Arda'yı içeri attık. Lucas Correa, Lucas Torreira ile Davinson Sanchez'i dışarı alınca biz bir gol yedik zaten bu arada. Yani çok göstere göstere geldiler ve çok göstere göstere golü attılar. Sonra arkasından iki değişiklik daha. yetmiş dört dakika Kazımcan oyuna geldi. İsmail Koç çıktı. Değil mi? Niye böyle değişiklikler onu da anlamıyorum ama vardır bir bilgi herhalde. Sakatlık, yorgunluk, işte oyuncuları değerlendirme falan. Karışmıyorum bu kısmına. seksen ikide de Ahmet Kutucu, Barış Alper Yılmaz değişikliği oldu. Mario Icardi de sonradan oyuna girdiğinde Leroy Sané'den aldığı pası güzel değerlendirdi. Tek vuruş ustalığını gösterdi. Çok doğru bir ataktı. Çok doğru bir kontraydı. Herkes doğru yere koştu. E, Defansın belini güzel kırdık ve tek vuruşta da e, Mario Icardi skoru e, belirledi. Tabii maç sonunda e, yapılan e, açıklamaların benim için çok o, yani ne diyeyim, Anlaşılmaz oluyor ya. Daha doğrusu öyle. Anlaşılmaz. Gerçekten anlaşılması güç e, şeyler oluyor. Açıklamalar oluyor. E, şurada bir dakika. E, yani niye böyle oluyor onu ben de anlamıyorum. Daha e, efektif kullanılabilir ki kırk beş dakika sonra çıkıyorsun maçtan. Yani burada e, bayağı bir e, şeyin var. Ne diyelim? Ma- maç sonunu değerlendirecek, ekibinle beraber maç sonunu değerlendirecek bir vaktim var açıkçası. Şimdi Okan Buruk'un e, yedi dakikalık e, maç sonu verdiği taze sıcak röportajını şöyle bir dinleyerek üstünde beraber yorum yapmak istiyorum. Daha sonra bunu Hı.
Ardından Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bizimle birlikte. Hocam öncelikle tebrikler.
Bakalım.
Net bir galibiyet Antalyaspor deplasmanında.
Net bir galibiyet, doğru.
Galibiyetin yanı sıra herhalde bir teknik direktör daha da mutlu edecek. Hem organize goller hem kaçsa dahi çok organize ataklar izledik. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eh, eh.
Tabii çok fazla ürettik. Erken golleri bulduk. Daha sonra hem kaçırdığımız hem bir iki tane son pası veremediğimiz ama özellikle oyun kurmada iyi işler yaptık.
Doğru. Doğru. Bu son pas mevzusu önemli.
E, sahaya yayılışımız, e, topa sahip olmamız, belki ilk yarının sonlarında bir beş altı dakika böyle birkaç tane geçiş fırsatı verdik rakibimize. İlk
Niye verdik biliyor musun Okan Buruk'cum? O beş altı dakika değil, o on dakikaya yakın. Genelde otuz otuz beş arası Galatasaray futbolcuları bir düşüyor. Yani ilk yarının bir son on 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 beş dakikası, hadi on dakikası diyelim kestirme olsun. on dakikası takım düşüyor. Ee, bunu bir türlü anlamıyor. Yani ya görmek mi istemiyorsun, ya görüyorsun bunun bir çaresi mi yok. Ee, niye böyle oluyor bilmiyorum ama her maçın otuz ile kırk beşinci dakikaları arası başlıyor dua etmeye yani. Başlıyoruz dua etmeye. Muazzam bir oyundan düşüş başlıyor takımda. Topu, topu rakibe veriyoruz. Kendi kale tarafımıza çekiliyoruz. Zaten maç iki sıfır. Ha, çıkarken çok top kaybı yapıyoruz. Yapıyoruz da yapıyoruz. Bu yani ilk yarının son on dakikası diyeyim hadi kabaca. Bizim hakikaten ne elim ne yani. Ne elim ne oynuyoruz, ne elim ne oynuyoruz durumu.
defa o dakikalarda gelme fırsatı verdik. Orada da zaman zaman çok e, acele ettik aslında. Yani atak yapmakta acele ettiğimiz, son pas atmakta e, acele ettiğimiz ve kaptırdığımız toplarla da geçiş yedik.
Eh.
Aslında e, yani devre arası bununla ilgili de biraz daha konuştuk. Yani hem topa sahip olduk oyunun genelinde. Yani ürettik, goller attık ve e, bugün bizim için e, güzel bir galibiyet oldu. Tabii ki her oyuncu için güzel gol atmaları, üretmeleri. E, Yunus uzun süreden sonra e, ilk defa ilk on birde başladı. Onun performansı özellikle hücumdaki maç öncesi düşündüğümüz gibi o üretkenliğimizi çok fazla arttırdı.
Icardi girdikten sonra bence oyun olarak da çok iyi oynadı ve e, golle bitirdi. Yine Sané'nin performansı, Osimhen'in, Barış'ın performansına baktığımızda orta sahada Torreira, İlkay, yani bütün takımı defans hattında koyduğumuzda genel olarak iyi bir performans vardı. Bu yoğunlukta tabii ki e, bazen oyunun içerisinde daha oyunu e, topun bizde kalıp idare ettiğimiz dönemler de oldu. Özellikle ikinci yarı, üçüncü golü bulduktan sonra. Günün sonunda güzel bir galibiyet oldu. Oyuncularıma teşekkür ederim. Bize her zaman destek olan, yine havaalanında destek oldular. Otelin önünde müthiş bir karşılama vardı. Statta bugün bizle beraberlerdi. Taraftarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Hocam aranızda farklı bir bağ olduğunu biliyorum. Mauro Icardi yine bugün tribünlerde ismi söylenirken, marş söylenirken gol kaydetti. Kendisi hakkında da gidecek mi kalacak mı dış basından da haberler çıkıyor. Bir açıklama da yapmıştı. Sizin için değerli bir isim, takım kaptanınız. Sizin yorumunuz ne olur?
Yani biz onu başkanımız da bununla ilgili açıkladı. Bu bizim kaptanımız ve e, gerçekten bizim için çok değerli. Galatasaray için son yıllardaki e, verdiği performans e, maalesef geçen sene bir sakatlık geçirdi. Yani bu sakatlıktan e, tabii ki e, dönmek, yani o uzun bir süre oynamıyorsunuz. Tekrardan e, Galatasaray'da bir yarışın içerisine girmek, yani attığı gol sayısına baktığımızda da önemli bir gol sayısını e, kullandı. Ee, burada tabii çok fazla speküle ediliyor. Yani Icardi oynadığında speküle ediliyor, oynamadığında speküle ediliyor. O yüzden e, bu spekülasyona açık bir, e, bu tür yıldız oyuncular her zaman buna açıktır. Ama e, dediğim gibi biz ona hem çok güveniyoruz. Hem e, Galatasaray için çok önemli, çok değerli. Ve ona da bence hep, yani hep Galatasaray taraftarı bu sevgiyi gösteriyor. Bence hani o tezahürat sonrası gol zamanlaması muhteşem oldu. Yani o anda e, aşkın olayım çalarken Mauro Icardi'nin gol atması, taraftarımız onu söylerken gerçekten zamanlaması da çok iyi oldu. Şimdi önümüzde e, iki tane maç var. E, biliyorsunuz Afrika Kupası'na gidecek oyuncular e, bir sonraki kupa maçında yer alamayacaklar. E, sürpriz bir kupa e, şeyi oldu aslında bizim için. Yani kupa kura çekiminde biliyorsunuz e, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta maçlardı. Biz de bütün programlarımızı ona göre yapmıştık. E, çok sürpriz bir şekilde bu hafta arasına maç koyuldu. Yani Başakşehir ve Galatasaray için de gerçekten e, yani anlam veremediğim, hani Perşembe Pazar üst üste e, iki maçın Perşembe e, kupa maçının koyulması hem Başakşehir'i tabii ki mutsuz etti hem bizi mutsuz etti. Üstüne de pazar günü lig maçı oynayacağız. E, bunun nedenini anlamıyorum. Anlamakta e, istiyorum aslında, yani neden e, iki maç arka arkaya koyuldu? Mesela e, Trabzonspor çarşamba oynayacak ama diğer maçı pazartesi oynuyor. Galatasaray perşembe oynuyor, diğer maçı pazar oynuyor. Yani tam tersi olması gerekirken günlerle ilgili. E, burada neden böyle bir şey verildi anlamıyorum. Tabii ki E, yanlış anlaşılmasın, kötü niyet aramıyorum. Yani üç gün sonra lig maçı olmasına rağmen altı, arka, öncesine e, Başakşehir gibi bir takımla yani sert bir maçın koyulması e, burada çok büyük bir soru işareti bizim için. Hafta içinde maç olmamasına rağmen oraya koyulmaması çok büyük bir soru işareti bizim için. E, bizi aydınlatırlarsa seviniriz. Yoksa e, günü de değiştirirlerse, bu Başakşehir'in de böyle bir isteği var bu arada. Yani onlar da tabii ki bu arka arkaya maç olması zorlayacak iki takımı da, çünkü kadro genişliğimiz de bu anlamda yok. En azından yani dört gün arayla olsa çok da süre vardı arada. Yani bu da ayarlanabilecek bir şey. E, çok da kolay bir şeydi. E, maalesef e, bununla ilgili belki başvuruyu da e, yapıp e, tarihlerin değişmesini de dileyeceğiz tabii ki.
Hocam teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Okan Buruk görüşlerini bizlere aktardı. Ülke
Evet, Okan Buruk görüşlerini bize aktardı. Maçla ilgili çok fazla bir şey söylemeyi tercih etmiyor Okan Buruk. Maçtan sonra, yani maç içerisindeki taktik formasyonla ilgili çok konuşmayı seven bir hocamız değil. Ben daha çok e, bu alanda işte şu formasyonla çıktım, şu taktikle oynamayı tercih ettim. İkinci yarıya da şöyle taktiklerle başlayıp şöyle devam ettim gibi e, şeyler biz seviyor. Topla oynama oranları altmış üçe otuz yedi doğru. Biz daha iyi oynamışız. Şuta baktığımızda on üç şut biz, on bir şut onlar atmış. Ceza sahası dışından şut bir tane onların, beş tane isabetli şut al bizim altı tane onların üç tane. Yani üç at vuruşta bir gol elde etmişler. Biz altı vuruşta dört gol elde etmişiz. dört offside'da bir offside'da onların lehine. Sarı kartlarda da biz üstünüz. Top kapma başarısı, uzaklaştırma şudur budur falan filan baktığımızda e, Galatasaray'ımız evet birçok konuda üstünlüğü ele geçirmiş. Daha çok orta sahada e, doğru yayılmış. Yani bak doğru futbol oynadığında e, senin şöyle göstereyim kısaca bakayım becerebilecek miyim gene. Ah, ısı haritan şurası senin kalen, burası onların kalesi. Sen bu tarafa doğru atak yapıyorsun. Öyle düşün. Tamam. Bak nasıl doğru konuşlanmış değil mi iş? Kalenden itibaren direkt orta saha, orta saha üzerinden de ileri doğru e, doğru bir atak, oyun anlayışı. E, hem rakibi doğru yerde karşılamışsın, hem de ataklarını doğru yerde başlatmışsın. E, bence e, şu ısı haritası bir de ne kadar e, doğruya yakın futbol oynadığımızı gösteriyor. Tabii e, ikinci yarı gene e, oyunu onlara verdik, ataklar yedik, gol geliyorum dedi. Ondan sonra işte ikili mücadele sertlikleri falan filan. Onlara bir şey diyeceğim yok. Yani bir gelişim gördüm. Yani gelişim yok değil, gelişim gördüm. Bayağı da iyi bir gelişim gördüm. Dediğim gibi bence Antalyaspor maçının yıldızı da inanılmaz derecede Sané'ydi. Kendisini tebrik ediyorum. Bir parantez açacağım. Bunu da birkaç tane tweetle belirteceğim. Osimhen'in psikolojisini iyi görmüyor. Ee, Gol atma isteği, kazanma hırsı, ne bileyim o bu şu her şey olabilir ama yani maç içerisinde niye pas atılmadı, niye pas atmadınız, niye topu benim önüme sürmediniz, işte niye topu benimle oynamadın, ben o golü nasıl kaçırdım, işte başkası vurunca ben buradaydım niye atmıyorsun. Sinirli, öfkeli, asabi, sevimsiz bir adam oluyor oyun içerisinde. Bunu olmuyor, bir de yetmiyor, bazen rakip defansa da itişip kakışmaya başlıyor. E, hal böyle olunca da e, insanın e, keyfi kaçıyor be baba. Yapma ya. Yani iyi bir para yatırdık sana. Galatasaray'ın olmayan parasından yetmiş beş milyon bastık. Hatta kimlere göre seksen. Yapma be hocam ya. Yapma be hocam. İyi de maaş alıyorsun. Yani derdin ne? Nedir bu asabiyet? Tamam kazan, kazanmak için arkadaşlarını uyar ama ya yine panik. Mesela o maçta Antalyaspor maçında Bay sürekli Osimhen gol atsın diye boş durumdaki Sané'nin dört tane pozisyonunu vermedi. Yani dört tane pası ezdi yani kontraları. İşte o son değerlendirme dediği var ya Okan Hoca'nın. Yani son pasları doğru yapamadık dediği. O hep Osimhen oynama isteği arzusu. Anlatabiliyor muyum yani? Hep Osimhen oynama isteği arzusu yani. Bir de Osimhen hep böyle alan boşaltmaya kaçıyor. Yani topu hani adamları sola sürükleyip sağa böyle bir füleli koşarsın, heriflerin bir yönünü şaşırtırsın. Sola yavaş yavaş aheste hızlı koşarken bir anda çaprazdan penaltı noktasına doğru hızlı koşup oradan kafayla veya şutla da işi bitirirsin. Icardi'nin attığı golü düşünün, dördüncü golü. Hani anladınız mı? Böyle geriden böyle seyir tırıs tırıs gelip de istiyorsan ondan sonra kendini unutturup bir anda yönünü değiştirip çıkıp golünü atabilirsin falan. Osimhen de bu taraflar eksik. Bence Icardi ile buraları biraz çalışması gerekiyor idmanlarda diye düşünüyorum. Osimhen'in son dönemde geçen sene de yapmıştı. Ben bununla ilgili tweet de atmıştım. Osimhen sana hayırdır ne oluyor diye. Çaykur Rize maçı mıydı? Bir şey maçıydı. Şimdi hatırlayamayacağım. Oradaki defanstaki arkadaşla daha ilk dakikadan itibaren didişmeye başlamıştı. Böyle asabi asabi. Gerek yok abi. Sakin, easy, relax. Tamam sana faul yapıyor olabilirler. O kötü davranıyor olabilir ama yani bu, bu kadar hırçınlaşacak veya kendi arkadaşını bu kadar çok böyle üstüne bağıracak, çağıracak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Antalyaspor maçını kolay ve kayıpsız geçmenin mutluluğu da ayrıydı. E, çünkü ondan sonraki e, maç programına baktığımızda e, arkamızdan rakibimizin e, oyunu işi e, değişik hale getirdi. Şu anda baktığımızda efendim lig sıralamasına e, Trabzon'un son Beşiktaş beraberliğinden sonra e, Galatasaray otuz dokuz puanda, Fenerbahçe otuz altı puanda, Trabzon'da otuz beş puanda, sonrasında Göztepe yirmi dokuz, Beşiktaş yirmi altı olarak geliyor. Zaten ilk üçlü koptu gidiyor. Bundan sonra e, Trabzonspor, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçecek. Trabzonspor'da e, Trabzonlu T F F Başkanı tarafından kullanmıyor desem yalan olur. E, bu işin bir tarafı. Efendim, burada hayırlısıyla Antalyaspor maçını kapatabiliriz.